Altının zekatı hangi ayar üzerinden verilmelidir? Bilindiği üzere asli ihtiyacı dışında nisap miktarı mal varlığı olan kişiler, şayet bu nisap miktarı mal varlığı nami mallardansa, yani nakit paralardan veya ticaret mallarından ya da saime hayvanlardan ise bu mallarının zekatlarını vermeleri farzdır. Altın hususunda ise günümüzde çokça kafayı karıştıran konular şudur. Birinci olarak, hocam benim elimde farklı farklı ayarlarda altın var. Bunların elimdeki altını tam hesaplama hususunda, yani ne kadar bir altından ben zekat vermem gerekir? Elimdeki altın kaç gram, bunu hesaplama hususunda hangi ayara itibar edeceğim? Bir. İki, bu altının içerisinden kırkta bir altın veriyorken vermiş olduğum altında hangi ayara itibar edeceğim? Onun kıymeti hususunda neye itibar edeceğim konusudur. Onun için altınla alakalı, altın mal varlığı olup da altından zekat vermesi gereken kardeşlerimizin bu iki hususa dikkat etmeleri gerekir. Birinci konuya değinecek olursak, yani kişinin ne kadar bir mal varlığı var altından ve dolayısıyla e, yekün olan malın ne kadar e, meselesini tespit etme hususunda e, kaynaklarımızda şu şekilde zikredilmektedir. Birinci olarak kişinin şayet farklı farklı ayarlarda e, altın mal varlığı bulunacak olursa, söz gelimi on dört ayar elli gram, on sekiz ayar elli, yirmi iki gram elli, yirmi dört ayar elli gram mal varlığı olacak olursa bu durumda bakılır. Şayet bu kişi bu altınlarının zekatı gram altın üzerinden verecek olursa, yani fakire bizatihi altın verecek ise bu durumda e, bu altınların ayar farklılığına itibar edilmeksizin hepsini toplar. Ne kadardı bunların hepsinin toplamı? elli, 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 iki yüzdü. iki yüz gramın kırkta bir olan beş gram altını yirmi dört ayar üzerinden verir. Bu hususta herhangi bir hilaf ve ayrım söz konusu değildir. Bu şekilde altın üzerinden verdiğinde on dört ayar altınla yirmi dört ayar altın aynı olarak değerlendirilecektir. Ancak şayet bu kişi bu e, altınlarının e, yekününü toplarken altınların gramı üzerinden değil de mal varlığını bu altınların ederi, yani kıymeti üzerinden hesaplayacak olur ise bu durumda kuyumcuya gidip elindeki on dört ayar altın ne kadar, on sekiz ayar ne kadar, yirmi iki ne kadar, yirmi dört ne kadar e, hesaplatır ve bunların hepsini toplar. Yani bunların hepsini T L'ye döker. T L'ye döktüğü zaman söz gelimi diyelim yüz bin T L çıktı. E bu yüz bin T L çıktığında bu yüz bin T L T L'ye döküldüğü için on dört, on sekiz, yirmi iki ve yirmi dört arası ayar arasında fark da ortaya çıkacaktır. Yani kıymet farkı T L'ye döküldüğü an otomatikman çıkacaktır. Sonrasında bu kişi bu ellerindeki bütün altının e, zekatını T L üzerinden verecektir. Yani ne kadar diyelim yüz bin T L nakiti var. yüz bin T L nakiti varsa kırkta birine kadar iki bin beş yüz T L. Bunun tutup zekatını bu şekilde verecek. İlk surette nasıl yapmıştı? Altının gramlarını topladı. Gramlarının toplamının kırkta birini yine altın olarak verdi. iki yüz gram altını vardı. Bu iki yüz gram altını kırka böldü. beş gram altını fakire tasadduk etti. O zaman İlk surette on dört ile on sekiz veya yirmi dört ayar altının, e, farkı çıkmayacaktır. İki hepsi, e, yirmi dört ayar olarak değerlendirilecektir. Ancak, e, kuyumcuya gidip de bunların kıymetlerini hesaplatıp kıymetlerini toplayıp da T L üzerinden zekat verdiği zaman ise bu durumda ne olacaktır? Her birinin kıymet farkı ortaya çıkacaktır. Şimdi bu bahsetmiş olduğumuz mali mal varlığını, e, toplamada ve ne kadar bir miktar malın zekatını vermeyi, e, vermesi gerektiğini tespit etme hususunda. İkinci olarak zekat verme hususunda altının ayarı da önemlidir. Yani bu zekatı veriyorken ne kadar altından zekat verecek? Burada da Hanefi mezhebine göre şayet kişi zekatını altın olarak verecek olursa az önce de dediğimiz üzere, yani altın mal varlığım var, altın mal varlığımın zekatını altın olarak vermek istiyorum. Bu şekilde ise yirmi dört ayar altın üzerinden, e, hesaplar ve ona göre hareket eder. Yani mal varlığını toplar, ilk surette dediğimiz gibi iki yüz gram. Ben bunu altın olarak zekatını vereceğim fakire. O zaman direkt iki yüz gramı kırka bölerim. Ne çıkıyorsa onun üzerinden zekatımı vermem gerekir.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.